Herkese merhabalar. Pera Gayrimenkul'den Hakan Arabacı ben. Bugün Kuşadası Soğucak mevkisine geldik. Arkamda görmüş olduğunuz bu şahane villayı sizlerle buluşturacağız arkadaşlar bugün. Şimdi burada on üç adet villamız var. Kuşadası Soğucak'tayız. Satılanlar var, kalanlar var. Şu anda burası örnek olarak hazırlandı, örnek olarak tamamlandı. Tüm peyzaj işlemleriyle, içerideki tüm işlemleriyle bitti. Şu anda satışa hazır hale getirildi. Ama şu an bizim gezecek olduğumuz villamız satıldı arkadaşlar. Yani kaporası alınmış, e, tapuya başvurusu yapılmış. O yüzden burası şu anda satışta değil. Lakin bizim çekmiş olduğumuz drone çekimlerinden zaten hem konumu hem bölgeyi hem de projeyi yukarıdan da göreceksiniz. Kuş bakışı olarak da gösteriyoruz sizlere. Burada totalde dört tane satılık olan villamız var. Şimdi girişimiz buradan ön tarafta. Sağlı sollu arkadaşlar yukarıya doğru devam eden bir sistem yapmışlar. Kademeli kademeli yukarı doğru devam ediyor villalarımız. Şimdi sol tarafta iki tane var. Sağ tarafta iki tane var. Buradaki sağ şeritimizin en sonundaki villamızın satış rakamı yedi yüz elli bin euro ama onun arsa metrekaresi beş yüz yetmiş metrekare. Çok büyük ve hem sağdan hem soldan harika bir deniz manzarası var. O yüzden o en pahalı, en büyük olanı. Ha benim o kadar pahalıya ve büyüğe ihtiyacım yok veyahut da bütçem yetmiyor da diyorsanız hemen diğerlerini de söyleyeyim sizlere. üç tane alabileceğiniz villa var. altı yüz yirmi bin euro ile altı yüz kırk bin euro arasında satış rakamları var arkadaşlar bunların. Ve sizlere ödeme imkanı, işte inşaat bitimine kadar Euro'ya bağlandığı takdirde taksit seçenekleri de sunulacaktır. Şimdi hemen villamızı gezelim. Şöyle bir sistem henüz Didim'de görmedik. Didim'de de bekliyoruz. İnşallah da görürüz arkadaşlar. Normalde havuzların başlarında kobra şeklinde oluyordu. Devir daim gibi. Burada gördüğünüz gibi bordekslerin üst taraflarına yapmışlar. Oradan da bir sistem çıkmış. Bir şelale havası, bir şelale görüntüsü burada süsü yaratılmış. Şimdi siz görmüyorsunuz tabii ama biz şu an zeminden şahane bir deniz manzarasına sahibiz. Harika bir deniz manzarası var. Arkamızda, ön tarafımızda pardon ve denize mesafemizde bir kilometre civarında arkadaşlar. dört artı bir açık mutfaktan oluşan kendine ait özel otopark alanları, bahçe alanları ve bahçe paylarımızın da hemen hemen dört yüz elli ile dört yüz seksen metrekare arasında değişkenlik gösteren bir bahçe paylarımız var arkadaşlar burada. Yeşil alanlar, peyzajlar zaten harika yapılmış. Evin içerisindeki kullanılan malzemeleri şimdi söylemeyeceğim. Gezerken hepsini tek tek ayrıntılı bir şekilde göreceğiz zaten. Zeytin ağaçlarımız, peyzajlarımız oldukça fazla. Korkuluk olarak gördüğünüz gibi C N C kesim alüminyum korkuluklar da burada kullanılmış. Şimdi villamızın içerisine doğru ufak ufak geçiş sağlayalım. Ana girişimiz zaten buradandı. Az önce de bahsettiğim gibi sağlı sollu bir villa projesi yapılmış. Ortadan da bir geçişimiz var. Sol taraftaki villalarımızın girişleri diğer taraftaki ana caddeden hepsinin tek tek müstakil olarak girişleri de mevcuttur. Baran sen istersen öyle gel, ben de böyle geleyim. Şelalemizi de bir ortaya alalım. Şöyle bir yürüyelim. Bunun da bir keyfini çıkartalım. Gerçekten çok güzel bir görüntü var. Ee, bugün biraz hava rüzgarlı. Daha rüzgarsız olan bir günde böyle sakin sakin aktığını düşünürsek çok daha keyifli bir görüntü bizlere sağlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şurada da yine bir gölgelik yaratılmış. Alüminyum korkuluklarla yapılmış bunlar da. Çocuk havuzumuz var. Çocuk havuzu buraya kadar gelmiş. Devamında yine e, yetişkinler için bir kırk yüksekliği olan güzel bir havuzumuz var. Şöyle bir şey iddia edebilirim. Hemen hemen yüzde doksan e, gerçek olduğunu da söyleyeyim. Burada altmış metrekare bir havuz payımız var arkadaşlar ve Kuşadası'nın en büyük havuz metrekarelerinden bir tanesi olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Şimdi istersen Baran buradan böyle bir geçişimizi sağlayalım evin içerisine. Ana girişimiz direkt karşı taraftaydı. Oradan da başlayalım. Hatta şöyle bir geçelim. Evin içerisini zaten görüyorsunuz, metrekare olarak, kullanım olarak gerçekten çok iyi. Şöyle kapıyı açtığımızda Baran istersen şöyle bir gel. Buradan bir bakalım. Zaten drone çekimlerinden göstermiştik ama yine buradan bir canlı canlı da görmüş olalım. Şimdi dediğim gibi sağlı sollu arka tarafa doğru, yani yukarıya doğru devam eden bir proje arkadaşlar. Totalde on üç adet villa yapıldı burada. on üç adet villadan sadece dört tanesi kaldı. Burayı da örnek villa olarak ayarladılar. Örnek villa olarak çekiyoruz ama satışta değil, bilginiz olsun. Şimdi hemen başlayalım. Giriş kapımız burası. Sur markanın kapısı var. Malzemeler gerçekten çok kaliteli. Buradan başlayalım istersen Baran. İlk başta giriş katında arkadaşlar kapının hemen sol tarafında bir lavabo bırakılmış. Buraya hem çamaşır makinesi hem de kurutma makinesi için yer tasarlanmış. Çok güzel bir Hilton lavabo takımı atılmış. Beyaz lake dolap kapakları kullanılmış. Normal kapılar kullanılmış. Hepsi aynı tipte, aynı modelde kullanılmış. Şimdi e, güzel bir ahşap çalışmalar var. Hem T V ünitesinde olsun hem vestiyer alanlarında olsun. Bunları zaten çoğu yerde göreceğiz. Vestiyer alanlarımız var. Burada şu şekilde çekmeceli portmanto yeri var. Ayakkabılık yerleri var. Hemen devam edelim. En alt katta bir ebeveyn banyolu yatak odamız var.
Arkadaşlar e, komple V R F sistem multiklima sistemi de bu evimizde mevcuttur. Ebeveyn banyosunu gördünüz. Bir de buraya doğru devam ettiğimizde şöyle bir alan bizleri karşılıyor. Hemen hemen dokuz metrekare genişliğinde. Orayı saymıyorum. Şuradaki kullanımı sayıyorum. Çift kişilik yatak ve e, burada giysi dolabını çok rahat bir şekilde atabilirsiniz. Ve şuradan zeminden baktığımız zaman da, da yine harika bir deniz manzarasını burada çok net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. E, spot aydınlatmalar yapılmış üst taraflarda. Salon mutfak alanımız burası. Yani salon, mutfak, işte oda, girişteki lavabo hepsini dahil ettiğimiz zaman hemen hemen yüz on metrekare civarında bir kullanım alanımız var arkadaşlar. Burada bizleri karşılayan altmışa yüz yirmi seramiklerimiz var. İki tane televizyon için yer yapılmış. Bir tanesi burada hazır sistem olarak müteahhit firmanın kendi yapmış olduğu yeri var. Televizyon için buraya ayarlamış. Alt tarafta şöminesi var. Gördüğünüz gibi yine ikinci bir seçenek olarak buraya yine televizyon ünitesini eklemişler. İsterseniz buraya da yine bir alan yaratabilirsiniz ama şurayı yemek masası olarak kullanırsanız çok daha mantıklı olacaktır bence. Şöyle bir devam edelim. Burada güzel bir galeri boşluğumuz var. Tavan yüksekliğimiz şahane gözüküyor. Bir ada mutfağımız var. Mutfak dolapları, renkleri gerçekten özenle seçilmiş ve burada inşa edilmiş. Onu da söyleyelim. Buzdolabı yerimiz burada hazırlanmış. Dolap kapaklarımız bakın bu şekilde füme camlar yapılmış ve iç kısımlarına da silikonlu ledlerle güzel bir tasarım oluşturulmuş. Ada mutfağımız burada. Ankastre setimiz direkt duvar tesisatımızın içerisinden gelmekte. Yangın alarmları, duman sensörleri hepsi mevcuttur. Arkadaşlar burada kullanılan pimapenlerimizin hepsi alüminyum Linea Rosso olarak kullanılmıştır. Bunlar birinci sınıf kalitededir. Bunların bir üstü yoktur arkadaşlar. Onu da söyleyelim sizlere. Aşağı inelim. Ee, toplamda aşağıya indiğimiz zaman üç katlı bir villa zaten ama yukarıdan baktığımız zaman iki katlı dubleks olarak görebiliyoruz. Burayı tamamen boş bırakmışlar. Alt katın zaten kullanım alanı çok çok büyük. Şöyle hemen bir dönelim. Zaten burada bir şey yok. Sadece metrekareyi göstermiş olalım. Bakın arkadaşlar komple burası bomboş. İstediğinizi yapabilirsiniz. Burada bir kapımız var. Şuradaki kapı, şuradaki havalandırma yeri, burası da dahil. Burayı da değerlendirebilirsiniz.
Nem rutubet yapacak bir yer değil. Her yerden açık alanı var. Dilediğiniz gibi tasarlayın. Tesisatlar hazır. Hamam yapın, sauna yapın, spor odası yapın, sinema odası yapın. İstediğinizi değerlendirebilirsiniz. Burada da yine en üst katta ilk başta gezdiğimiz bir tuvalet gibi. Burada da lavabo düzenlemişler. Şimdi üst kata doğru çıkalım. Sol tarafımızda trabzanlar bırakmışlar. Cam korkuluklarımız var. Bunlar gerçekten maliyet olarak çok yüksek fiyatlarda. Çünkü çift cam arkadaşlar bunlar, damperli camlardan. En üst kattaki deniz manzaralarımız çok güzel. Özellikle ana yatak odasından balkona çıktığımız manzaramız gerçekten çok iyi. Birazdan onları da inceleyeceğiz. Üst katta üç tane oda gezeceğiz arkadaşlar. Ebeveyn banyoları, genel olarak banyolar gerçekten çok güzel. Metrekare olarak bizim çok hoşumuza gitti. Didim'de bu metrekareleri görmediğimiz zaman şöyle bir içeriye girdiğimizde geniş, ferah alanlarla karşılaştığımız zaman bizim de hoşumuza gidiyor. Güzel bir duşakabin bırakılmış arkadaşlar burada. Niş alanları yapılmış. Duşun içerisi siyah fayanslarla kaplanmış. Şurada çok güzel bir Hilton lavabo takımımız var. Yine burada bir gömme rezervuarımız mevcut. Bu odadan, sadece bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir balkon alanı burada bizleri karşılıyor arkadaşlar. Ve burada sol taraftan başlıyoruz. Komple sağ tarafımıza kadar gözüken her yere kadar tamamıyla deniz manzarasına hakimiz. Klimalar burada gördüğünüz gibi takılmış. Her odada Mitsubishi marka arkadaşlar. Mitsubishi markanın, Mitsubishi'yi biliyorsunuz klimada Daikin'in bile üstündedir. Hem enerji tasarrufu olarak hem de maddi olarak gerçekten ciddi rakamlardadır Mitsubishi klimalar. Onları da bahsederim sizlere. Şimdi burayı çocuk odası olarak tasarlamışlar. O şekilde değerlendirmişler. Yine e, şurada bakın iki tane sabit cam bırakılmış. Bu camımız direkt kör cepheye bakıyor. Ama bu camdan baktığımız zaman bu sefer de bakın bu sefer de Kuşadası'ndaki Kuşadası'nın merkezindeki yere hakimiz ve yine deniz manzaramız var. Yani deniz manzaramız her odamızdan net bir şekilde gözükmektedir arkadaşlar. Şurası güzel bir gömme dolap yapımına uygun. Direkt buraya gömme dolabınızı yerleştirebilirsiniz. Evet, yine geniş, ferah bir Banyo lavabo karşılıyor bizi. Buradaki e, havalandırma sistemi arkadaşlar direkt yukarıda bu şekilde bir model yapmışlar. E, yine duşakabinimiz, gömme rezervuarımız ve şurada güzel bir Hilton lavabo takımımız mevcut. Mitsubishi klimamız yine bu odamızda takılı. Ve son olarak da burada giyinme odası bulunan, aynı zamanda ebeveyn banyolu güzel geniş bir yatak odası karşılıyor. Şimdi şu şekilde çift sürgülü yanlara açılabilir bir duş kabini yapılmış arkadaşlar. Nişimiz burada hazırlanmış. Duş başlıklarımız burada hazır. Genişlik çok güzel. Bakın şöyle kollarımı da açayım. Çok güzel bir genişliğimiz var. Şu olay bence kesinlikle harika. Yani bir ebeveynin hani iki tane farklı lavaboyu kullanması kadar bana göre güzel hiçbir şey yok. Çünkü özel alanlar birazcık e, sınırlandırılmalı. Herkesin kendine ait özel alanları olması çok güzel bence. Dev gibi bir ayna bırakılmış. Buraya devam edelim. Şurada çok güzel bir giyinme kabini oluşturulmuş. Bakın her hepsinde böyle e, gördüğünüz gibi korkuluklar çekilmiş, askılıklar için yerler hazırlanmış. E, farklı farklı yapabileceğiniz çekmeceler var. Şurada alt kısımlarda gördüğünüz gibi hepsi arkadaşlar asansörlü güzel bir çekmecelikler yapılmış. Buradan da aynı zamanda direkt karşı tarafa, yani balkon alanımıza çıkış yapabileceğimiz alanımız var. Ve ana yatak odası olarak kullanacağınız yer de burası. Yatak başlığınızın arkası tamamıyla tasarlanmış. Şuralarda bir ayna modelleri yapılmış. Yine Mitsubishi markanın invertör kliması burada hazırlanmış. Komodinler direkt duvara monte edilmiş. Yatağınızı koyuyorsunuz. Direkt gelip buradan balkonunuza çıkıyorsunuz. Bu balkona da bir tane salıncak, bir tane de küçük oturma grubu atıyorsunuz arkadaşlar. Şu arkamda görmüş olduğunuz muazzam deniz manzarasıyla baş başa kalıyorsunuz. Gerçekten çok güzel. İnşaat çok güzel. Kalite çok iyi. Montalama, yani dış montalamadan içerisindeki kullanılan malzemelerine kadar her şey özenli bir şekilde yapılmış. Malzemeden kaçınmamış. Paradan kısılmamış. İşçilikten tasarruf edilmemiş. Dört dörtlük şahane bir villa. Tabii ki de eksikleri var. Ufak tefek bizim de gözümüze çarpan yerler vardı. Bunlar yapılıp da teslim edilecek şeyler. Şimdi diğer tarafları gezemedik. Onların işleri çünkü çok müsait değil. Burası tamamlandığı için, örnek olduğu için burayı gezdik. Belki videoda kaçırmış olanlar olabilir. Hemen kısa bir tekrarlamasını yapayım. Burada toplamda on üç adet villamız var arkadaşlar. on üç adet villadan dört adet kaldı.
Sollu sağlı böyle yukarıya kademeli bir şekilde devam eden bir sistem yapılmış. Sol tarafta iki tane var, sağ tarafta iki tane var. altı yüz yirmi bin euro, altı yüz kırk bin euro. Çok güzel pazarlıkları var, taksit seçenekleri var. Hepsini sorabilirsiniz, hepsini değerlendirebilirsiniz. Tekliflere açık bir yerdir. Sağ tarafta bulunduğumuz şeridin en son kısmında bu yapılan projenin en büyük bahçe alanına sahip beş yüz yetmiş metrekare arsa payına sahip ve her yerinden muazzam bir deniz manzarasına sahip olan villamızda bir tane vardır. O buranın en kupon villasıdır. Orası yedi yüz elli bin euro olarak sizlere sunuluyor arkadaşlar. Evet, geldik, gezdik, gördük. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Proje çok güzeldi. Çok keyif aldık. Anlatırken de keyif aldık. Umarım güzel birine nasip olur. Kuşadası Soğucak'tayız. dört artı bir çok güzel bir villa gezdik. altı yüz yirmi bin altı yüz kırk bin euro arasında satış rakamları var. Pazarlıklarımız mevcut. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.